Pis iş nedir? Pis işin sebepleri nelerdir? Çokça biz aslında neoliberalizm üzerine, değil mi, konuşuyoruz. Burada biraz ona da dokunan bir durum da var. Şöyle bir tanım var, hoşuma gitti kitapta. Norbert Elias'ın söylediği şiddetin gizli ve böyle ihtiyatlı olduğu yerlerde bunun uygarlık olarak algılandığından bahsediyor. Aslında pis işin tanımına çok da uyan bir şey. Çünkü pis iş aslında çoğu insanın yapmak istemediği, yapanların aslında bunu yapmak zorunda olduğu için yaptığı, toplumun da bu bir iş ve yapılması gerekiyor. Dolayısıyla toplumun da bunu aslında bildiği ama bilmezden geldiği ve oradaki insanların da hani şartlarının hiçbir şekilde ne maddi ne de manevi olarak geliştirilmediği fakat dünyanın da bu pis işler olmadan da yürüyemediği işlere deniyor. Çok böyle birkaç tane
Dünyanın demeyelim de kapitalizmin diyelim.
kapitalizmde, yani dünya ekonomisini demek istedim aslında.
Evet, evet.
Kapitalizm bu işleri kapsıyor. Bu işin içinde bir daha sayarsak işte mesela bir gardiyan, değil mi? Ceza, şey, bir mahkumların başında duran bir gardiyan. Bir İHA kullanan ve insan öldüren işte Arizona'da mesela çölün ortasında bir joystick'te bunu kullanan kişi. Veya işte az önce platformlardan bahsettik, değil mi? Yani enerji kısmında. Yani aslında ahlaki yaranın oluştuğu, bir şeylere maruz kalan ya da kendi şiddete eyleyen veya şiddeti gören, tanık eden ama onu engelleyemeyen ve üstüne üstlük de hepsini topladığımızda son söz, bunu da yapmak zorunda olduğu için yapan, yani öbür türlü geçinemeyecek ve hayatta kalamayacak, o yüzden yapan insanların dramı aslında anlatılıyor ve bizim de buna maalesef nasıl göz yumduğumuzdan bahsediyor. Bu da aslında işin çok üzücü tarafı. Yani böyle bir durgunlukta olmamın sebebi bu, çünkü hepimiz bu işlerin yapıldığını biliyoruz.
Evet.
Ve ama hepimiz bu işler sonucunda bir elde ettiğimiz ekonomik gelir olduğu için, yani bir malın mesela değerinin düşük olması, değil mi? Tavuk kesimhanesinde. Veya da işte milli duygularla diyelim. Ben anlatabiliyor muyum? Hani şiddet uygulanıyor ama ülke için uygulanıyor gibi konulardan dolayı da kendimizce akladığımız ama o insanların orada çok ciddi acı çektiği ve biz kendimiz aslında bu lüksü satın aldığımız bir duruma gidiyor.